En ucuz teknolojinin adresi İnce Hesap'ın katkılarıyla Shit Show başlıyor.
Yeah. Check it out, yeah. Alright them shit show, shit show. Oh, shit show. Hadi katıl sen de cringe'e doy. Shit show, shit show. Wow, shit show. İzle sen de kahkahaya doy bebeğim. Oh yeah, check it, check it, check it. Oh, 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 shit show bebeğim. Oh yeah, işte geldi. Oh, oh. Bakın, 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 bakın. Mami.
Oo, merhaba sevgili izleyiciler. Oo, merhaba sevgili izleyiciler. Bugün de Shit Show'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün böyle bir sesle sunacağım. Çünkü geçen günkü Shit Show'da sesimi kaybettim bakalım. Hepiniz abone oldunuz mu? Olmadınız. Çünkü bak... Tamam çok sinir bozucu. Hoş geldin. Hey hey hey. Kurabiye adamım. Bana bakın.
YouTube yayına gel yayına.
Yayına gelin. Kick'teyiz. Buradayız. Kick kanalı burada çıktı. Editörüme iş çıkardım. Bu bir. İkincisi şeyi fark ettim. Tamam hadi yorum yapıyorsunuz, like atıyorsunuz.
Sesim bende yeğen.
Aynen. Geçen haftanın yorumunu seçiyorum. En iyi yorumu seçeceğiz bundan sonra her hafta. Geçen haftanın yorumu geliyor. Alkışlarla. Honored diyor ki bu ne amık, evi de üstüne yapak mı? Ne dediğim için biliyor musunuz? Abone olun, ince hesaba basın diye. Kanka git cigolalıktan paranı ayrıyetten kazan. Burayı da keyif için yap kardeşim. İstiyor ki ne abone olsun, ne like atsın, ne katılsın, ne destek olsun.
Cigo Aktan.
Ben gideyim geceleri affedersiniz yapayım. Cigoluktan kastı o. Sizlere bedavaya eğlendireyim sizi istiyor. Tabii ki. Umarım kendisi de iş hayatında bu şekilde kazanır. Kendisini öpüyorum. Bundan sonra ben bundan sonra yorumlara yazın. Yazın. Bu bir. İkincisi, bazılarınız aşağıda ağlıyor.
Hayda.
Yok efendim kanal shit show'a döndü. Ulan haftada 4 video atar olduk. Bir tanesi shit show. Ulan siz diğerlerini izlemiyorsunuz ki. Siz shit show izlediğiniz için size shit show öneriliyor. Siz de zannediyorsunuz ki ben hep shit show atıyorum. Gir bak bakalım. Artı ben haftanın 5 günü yayın yapıyorum. 5'i de farklı. Buraya bunu atmamın sebebi burada bu izleniyor. Bak Eren'in mutfakta attım izlenmedi. Toksik aşklar attım izlenmedi. Ev ilanları attım izlenmedi. Katıl özel vlog attım. Zaten katıl abonemiz az. Shit show atıyorum 15-20 bin. Sonra diyorsun ki sadece shit show atıyor. E ne yapayım? Ne yapayım ya? Ben bu editörü taşla mı besleyeyim ya? Ağlıyor geceleri ağlıyor. Zaten Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne katılamadı diye Batshuayi olsa da geceleri beni hoplatsa falan gibi garip psikolojiye girdi çocuk. Yapmayın bu. Yapmayın. Bir de çoğunuz abone olmadan izliyorsunuz, istatistiklerde görüyorum. Bir abone ol, korkma ya. Abone olursan CV'nde çıkmıyor Eren Aktan ya. Allah Allah, terör örgütüne katılmış gibi hissetme kendini. Abone ol ya. Bir şey olmaz, korkma ya. Öpüyorum seni. İnce hesap burada. Tıklarsan ne hala. Tıklama. Hayır hayır. İnce hesaba tıklarsan zıplatacağım.
Sub olmayanı ben zıplatacağım.
Hashtag reklam. Sponsorumuza tıklarsanız en azından şöyle bir katkınız olur. Bu içeriğin sponsoru İnce Hesap. En azından benim YouTube'dan para Getirmiyor bu içerik. Yalan yok. Sarı dolar alıyor hepsi. 0 TL kazanıyor shit show'lardan. İnce Hesap en azından bunu sponsor oluyor. Her bölüme az çok bir şey vermiş oluyorlar aylık baktığın zaman. Tıklarsanız şöyle oluyor. Aa, bu çocuğun linki tıklanıyor. Biz buna sponsor olmaya devam edelim diyorlar. Tıklanmak onların neyine yarıyor onu da bilmiyorum gerçi ama hadi neyse. Bir şey alacaksanız da İnce Hesap'tan benim linkim üzerinden alırsanız o da iyi oluyor falan. Hadi be, hadi başlayalım be. İşte bu. Bu mu? Bu mu? Geldi mi? Geldi mi?
Allah'ına.
Arkadaşlar bu kadar çünkü daha fazlasında telif yiyoruz. Şaka değil. Bilal Geregen Dul Remix'ten telif yemiş en son shit show. Devam.
Tam zamanında geldim mülayim. Yatak odamda acayip bir cisim var, bomba olabilir. Bu gece gelip patlatır mısın?
<laughs> Allah Allah. Ya şu altta boklu tuman var ya. Ya bu tuman be abla. Bunun nesi seksi ya?
Patlatılacak o kadar çok bomba var ki, vakit bulursam sana da uğrar.
Şuna bak ya. Tuman ya bu. Abi videonun sesi az. Whatever ya.
Duldul.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Arkadaşlar bir hanımefendiyle görüşüyorsunuz. Çok çok coşuyorsunuz ona. Çok çıtı pıtı dünyanın en tatlı kızı gibi davranıyor. Bir giriyorsunuz odasına böyle. Ne yapardınız? İmmobilem benim diyor. Rafa Silvan benim diyor size. Gücüne güç katmaya geldik.
Ben Beşiktaşlıyım dediysem öyle sıradan Beşiktaşlı zannetme beni. Hastalık derecesinde Beşiktaşlıyım ben.
Yengeniz mesaj atmış, diyor ki benim adam böyle olsa ama diyor şimdi görüyorsun. Utanırım senden. Utanırım. <laughs> Yok. Tamam. Beşiktaşlı olduğu için değil bu arada. Beşiktaşlı olduğu için değil. Yok yok, şaka yapıyorum. Bütün Beşiktaşlardan özür dilerim. Beşiktaşlı yine hadi bir yere kadar okey. Ama bunun Galatasaray versiyonunu görsem eğer işte o zaman. İşte o zaman.
Sana bir sorum var.
Galatasaray.
Aman be.
Heyecanlandırma. Sor bakalım.
Kullanılacağı zaman uzayan, kullanılacağı zaman uzayan, kullanılmadığında kısa kalan şey nedir?
Uçak. Ayıp bir şey değil ya.
Nedir acaba?
Her şeyi de söyleyemem sana. Kapat da söyleyeyim.
Kulağıma söyle.
Söylemem, cevap veremeyeceğim. Tamam benim de işte ona geldi aklımda yer olmadı.
Metre.
Kullanılmadığı zaman ne kullanılan açan, ölçen, büyür.
Kullanıldığı zaman uzar, açan, kullanılmadığı zaman
Ya ben bu metaforlara çok uyuz oluyorum arkadaşlar. Bana böyle bir şey sorulduğunda direkt cevabını veririm. Özür diliyorum. Çünkü bu cevabı istiyorsun abla. <laughs> Diye gülüyorsun içinden içinden. Ne olacak onun cevabı? Ne metresi? İşte. Allah Allah. İnsanları zor duruma bırakıyorsunuz. Özür diliyorum. Ya yok abi ne özrü. Allah. Hem de bol R'li böyle.
Bu anketi bilerek anketi çözüyorum. Ne kadar geç gelirse o görüntü çok daha iyi. Yine de geldi. Yine de geldi gerçi. Neyse bingomuzu çözelim. Şöyle temizleyelim geçen haftakileri. Şunu bir fullleyemedik ya. Vallahi bir fullleyemedik ya. GS. Checked. Hadi bismillah. Ne yapıyor? Çalmıyor inşallah.
Evet arkadaşlar, annemin bileziklerini satıp Galatasaray Young Boys maçına basarak 512 bin lira borç ödüyorum.
<laughs> Boom. Çok iyi.
En akilli gesli.
<laughs> Hocam haklısınız.
Birinci gün.
Bunları satacağım da ne kadar eder?
Şaka abi yazmış. Ya, tamam lan. Ama fikri komik. Bunu arkadaşlar bunun komik olmasının sebebi ne biliyor musunuz? Bunun gerçek olabilme ihtimali. Sadece Galatasaray forması var diye demiyorum. Her takımdan bu yapılıyor maalesef. Çok korkunç bir şey bu.
Bakalım kaç gram geliyor? 92.700 TL.
Tamam abi, olur.
Haydi
Bir de gündüz bari gece yap şu çekimi de şey olsun, inandırıcı olsun.
Galatasaray! Penaltı! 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 Yapma, yapma, yapma! Yapma Muslera be! Bravo! İlk yarı bitti. İyi oynuyoruz, kazanacağız. O borcu ödeyeceğiz. Vur! Ya nereye vuruyorsun? Gol! Kaan be! Aha, aha. Çıksana oğlum, dakika gidiyor sağdan, çıksana lan.
Ne zaman bitecek?
Tut onu.
Ben de bilmem ne zaman bitecek.
Hayır. Hayır. Hayır.
Sadece biraz böyle bağıran Galatasaraylı görmek istedim. <laughs> Hayır hayır tamam. Tamam tamam kapı. Çok kötüydü. Utanmaya başladım. Ne oluyor lan? O ne lan? Bir dakika, götüne mi girmiş? Hayır girmemiş. Bu ne oğlum? Postür. Bu ne lan?
Satılıksa hemen alıyorum.
Bu ne oğlum? Bu neydi lan? BDSM tahtası. Oğlum Allah Allah. Bu ne? Aynı adam. Ya bir de metronun ortasında falan mı yapıyorsun, insanlar izliyor. Bu ne ya? Ya abi beyaz yakalı silkeleme çok büyük.
Bu meslek ne okumam lazım?
Biraz muhafazakarım galiba ben. Biraz muhafazakarım.
Modern sanat abi.
Çok iyi ev vlogu izle. <laughs> Hiram mağarası. Bak dolapta da Ali yazıyor.
Allah Allah. Allah Allah. İbrahim Tatlıses'in evi.
Abi sıcaktır geldi bura.
Dır geldi bura.
Abi ne yapak? Sıcaktır.
Diyor.
Öyleleyin gör abi. Otobüse bin.
Sıcaktır.
Uuu, öyle bir ateştir. Sarılır sana. Ya abi suya girdim ya o yüzden.
Sıcak.
Anladın abi.
Abi. Neyse dur bakayım. Ha, zaten işaretlemişiz, tamam. Hadi bakalım. O ne lan?
Dişlerini değdirme yeğen.
<laughs> Bu ne lan? Tövbeler olsun. Bu ne oğlum? Filtre değil mi? Filtre değil mi? <laughs> Griler geldi. Filtre değil mi? Filtre. Ne bu? Filtre mi bu? Oğlum bu ne?
Tövbe Station ezberçime.
Tövbe station ezberçime vallahi. Bu ne oğlum?
Çeşmenin sularıyla böyle çilliğinizi serinletin.
Ya artık azdı bunlar lan. Sapıttı bunlar. Manyak lan bunlar. Yürü git lan. Manyak. Artık iyice azmış gibi. Böyle. Ya Allah Allah. Onurunuzla gururunuzla porno çekin ya. Bu ne ya?
Çeşmenin sularıyla böyle çilliğinizi
Bu değil miydi babam gördü anam gördü diye ağlayan hakikaten? Hala ne yapıyorsun ya?
serinletin.
İllikler.
Çillik çalışırsa büllük öter.
Allah Allah. Çilliğinizi büllüğünüzü artık yani. Aha geldi bir tane daha üst üste geldi.
Tarla temiz olacak ki.
<laughs> Bu da çoban. <laughs> Tarla maraba bu. O şey versiyonu, o yıkamasyonda, o temizlikçi, gündelikçi. Bu çoban maraba. Bu sürekli tarla sürüyor. <laughs> Allah.
Tarla temiz olacak ki pulluk iyi çalışacak. Pulluğun başı boktan ayrılmasını istiyorsan git kirli tarlaya gir yani. Kendi keyfin bilir.
Artık hiç anlayamıyorum da. Bu gerçekten tarım işlerinden bahsediyor bile olabilir ya.
Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı.
<laughs> Ya bu artık gerçekten ekim falan bahsediyor olabilir ya. Anlayamıyorum artık. Ayırt edemiyorum.
Tarlanın temizi kirlisi fark etmez, yegen tarla tarladır.
<laughs> Eyvallah dayı.
Bir şey mi var? Birisi beddua mı etmiş nedir? Ben...
Allah Allah. Bak.
Sanatçıların tarladan
<laughs>
Ne oluyor lo?
Bu bayağı kendini ekime biçime vermiş.
anlayışı. Salla salla göreyim, alt dudaktan öpeyim. Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm. Samanlıktan kaldıramadım samanı da zühtü.
Ben Allah olsaydım kitap falan yazmazdım. Direkt film çekerdim. Millet okumuyor artık.
Yani hashtag arkadaşlar, hashtagleri görmenizi istiyorum. Hashtag Allah, hashtag mizah, hashtag mizah Türkiye. İşte bu.
Neden tek gecelik ilişki yaşar?
Dayı senin bu erkeklerle ne var?
Aslında bunun birçok nedeni vardır ama en
<laughs> Ne bileyim.
Azdim yazıyorum, ne var?
temelinde duygusal boşluk, kıskandırmak için, intikam için, beğenilme ve arzulanma isteği, farklı ve yeni biri olsun isteği, psikolojik problemler, seks bağımlılığı, kişilik bozuklukları, mani, bu gibi nedenler kişileri tek gecelik ilişkiye iten faktörler.
Ben ablada filtre var sandım. Ablacım, affedersin de ben burada sürekli seks konuşan bir adam imajını çok şükür çözdüm. Artık eskiden ilk senelerimde bu adam seks bağımlısı gibi bir şeydi böyle. Eren Aktan <laughs> seks bağımlısı. Sürekli konuştuğum için makarasını yaptım. Artık konuşmuyorum tamam ama beni konuşturacaksın. Ya bu insanlar azmış olabilir. İlla sevişmek için ilişki mi yapacak bu insanlar? He? İki kişi birbirine azdı. Sevişebilir ya. Tek gecelik olur, iki gecelik olur, üç gecelik olur. Allah Allah. <laughs> Evet abi, kötü zamanlar. Sevişemez kardeşim. İlla 10 ay çıkacaksınız. Her şeyi yapacaksınız.
Azdım.
Maddi manevi yatıracaksınız, yatırım yapacaksınız, öyle sevişeceksiniz. Yok ya.
Ben yalnızım Rabbim.
Yalnızız ya. Ben değilim. Siz düşünün. Bot diyor ki bak, seks bağımlılığı kişinin cinsel aktiviteleri kontrol edememesi ve durumunun günlük yaşamını olumsuz etkilemesidir. Bot da her boku da biliyor a**ayım. Bu ne lan? <laughs> Aa, ne görüyor gözlerim? Neler yaşıyoruz? Allah'ım yardım et Fenerli'din. Allah'ım yardım et Allah'ım.
Fener.
Ya ne oluyor oğlum?
Yırtarım.
<laughs> İşte Fatih Terim. Sakin ol. Tamam, saçmalama. Allah Allah. Ne ya bu? Çıkar lan bu formayı. Lan çıkarma çıkarma. Çıkarma bu formayı. Dur Fenerbahçe'yi işaretleyelim. Hatta birkaç tane üst üste işaretleyelim. Allah Allah. Bu ne ya?
Kıza sordum pantolonum nerede?
Kadınumun beni patlat.
Artık Fener'den daha büyük şeyler var.
Dedi boş ver benimki de yerde.
Yorumlara bakıyorum da adı ne bunun falan. Hava daha kapalı. Ben de Fenerliyim yazmış. Allah Allah. Bu ne ya? <laughs> Türkan türbanlı simge mi bu? Bak yine çocuk olayı değil mi? Piste koşan çocuk olayı değil mi? Gelişine şut atın şu çocuklara. Nefret ediyorum hepsinden. Düğünlerdeki çocuklardan. Genel olarak bütün çocuklardan değil. Hepsini çok severim. Ben çocuk çok severim. Evet. Bak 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 bak. Bak. Bak zombiler geldi ya. Bu ne ya? Bu ne rezalet ya? Nasıl tutamıyorsun çocuğunu? Bu ne oğlum ya? Oha ya.
İlker 3 gol saldırısı.
<laughs> Allah Allah. Ay rezalete bak.
Çocuklar kapatılsın.
Ay ne kadar çocuk var bir de lan. Aha kral geldi. Samimi kral.
İyi ki doğdun ben.
Ha.
Ne oldu öyle? Bu videoyu niye izledik mesela? Neden? Ben bu çocuk diyecektim. Ben bu beyefendiye gülecek miydim yani? Dolar 34 yazıyor. Euro 35 yazıyor.
Naber müdür?
Burak 13 yazıyor. Aa, çocukmuş lan hakikaten beyefendi dediğim. Çocukmuş. Ya istemeden ulan, istemeden de olsa yaptım ya yine. Oğlum vallahi ne... Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Ben sosyal medyadaki her cüceyi tanımak zorunda değilim. Şimdi sakın beni yargılamayın artık. Çok fazla oldular çünkü. Her yerden bir tane çıkıyor. Ben hepsinin yaşını takip edemem. Bazısı büyük gözüküyor çocuk.
Çocuk abim çocuk.
Tamam, bazısı çocuk oluyor, bazısı büyük oluyor. Anlayamıyorum artık. Anlayamıyorum. Çocuk adam. <laughs> Bak buraya çocuk adam.
Selam kızlar, bugün size çok önemli birkaç uyarıda bulunacağım.
Hadi bakalım.
Eşinizin veya sevgilinizin telefonunu ele geçirebildiğinizde sakın ama sakın kendi Face ID'nizi kaydetmeyin kızlar.
Ele geçirmek.
Eğer kaydederseniz onun telefonundaki her şeye erişebileceksiniz ve onun bundan haberi olmayacak çünkü siz söylemeyeceksiniz kankalarım.
Neden? Tamam, amaç bu değil mi?
Şimdi en önemli uyarıya geldik. Hiçbir şekilde ayarlar kısmına girip parolalar yazmayın kanka.
Ha. Benim sonradan geldi. Şeytanlığa çalışmıyor kafamız.
Sakın totonuza sokmayın telefonu.
Çünkü Face ID kaydettiğin için bütün şifrelerini görebiliyorsun. Değiştirdiğinde de görebiliyorsun. Çünkü senin yüzün kayıtlı. Asla ayarlara girip parolalar yazmayın.
Hı hı.
Hele ki kendi telefonunuz da
Hı. Peki bu suçları niye işleyelim mesela? Değil mi? Neden böyle bir karaktersizlik? Neden böyle bir özgüvensizlik? Neden böyle bir şerefsizlik yapalım insanların özeline, değil mi? Yapmayalım bence. Edacığım.
yanınızdaysa sakın Instagram şifresini gördükten sonra kendi telefonunuzla giriş yapıp onun telefonundan giriş bildirimini silmeyin. Yapmayın böyle şeyler. Bu çok özel.
Güvenmiyorsan birlikte olma bayan.
Gerçekten asla yapmanızı tavsiye etmiyorum. Özel hayat artık kalmıyor.
Aynen.
Sakın kendi telefonunuzdan Google'a girip WhatsApp web yapıp onun telefonundan kodu taratmayın.
Evet amirim bu video.
Çünkü WhatsApp'ına erişebilirsiniz. Yapmayın böyle şeyler. Böyle faydalı uyarıların devamı için beni takip edebilirsiniz.
Ya kadınlar bunu kendinize yakıştırıyor musunuz ya? Bak 45 bin like alınmış. 800 yorum, 33 bin kaydetme, 6 bin paylaşım. Bunu ders alanlar olacaktır. Bak şu WhatsApp web olayını biri anlatabilir mi? Bak geldi. Mutsuz edebilir. Instagram silinen mesajları nasıl geri görebiliriz? En önemlisi bu. Abicim ayrılabilirsiniz ya. Ha bak aferin Nazlı ablacığım. Allah Allah.
Benim hanı sorsa tüm özgeçmişimi dökerim
Sakın telefonuna program indirip programı gizleyip app'in genel bildirimleri ayarlarından kapatmayın. Yoksa 4 sene 7/24 konumunu kamerasına erişip sesini ve görüntüsünü göreceksiniz. Semanur hangi uygulama? Ya oğlum suç bunlar ya. Terbiyesiz insanlar ya. Mide bulandırıcısınız ya. Allah Allah. Aldatan burçlar.
En çok aldatan 5 burç.
Hadi.
Akrep.
Akrep listede yok.
Nasıl ya?
Tehlikeli ve birinci sırada olmayı hak eden bir burç.
Akrep libido show. İkizler.
Akrep nasıl olmaz ya?
İkizler birinci sırada. Yükselenim ikizler.
Yükselenimi sayacağım. Yengeç.
Yengeç ikinci sırada.
Başak.
Başak listede yok.
Balık.
Balık yani. Balık çok duygusal, aldatamaz ki o.
Terazi çıkmasın o listede.
Bilmiyorum, böyle su
Ses arkadaşlar bu kadar videonun sesi, ne yapayım? Biraz daha açabilirim OBS'ten.
altından yürütüyor gibi işleri onlar.
Balık listede yok.
Terazi.
La zaten 12 tane seçenek var.
Terazi dördüncü sırada.
Ya evet zaten 12 tane seçenek var hakikaten yani. 4. sırada çıkmışız. Bir şey olmaz, UEFA'ya gideriz. Allah Allah. Kapat, bu ne lan? Erkek dediğim böyle gözükür bak.
100 lira, 200 lira, 300, 300 lira,
Allah vur.
400 lira, lira, 500 lira, lira,
Oğlum kola nerede lan, nerede? Hüseyin kola nerede?
600 lira,
Söylüyor ha.
700 lira,
Böyle söyleyince çok paraymış gibi oluyor.
800 lira, 900 lira,
Abi sen bunlardan daha fazla vergi veriyorsun.
Tabii bunlar vergi vermiyor ki.
1000 lira, 1000 lira.
Lira. Den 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 den. Çok iyi. Bunlar vergi vermiyor ki ben bundan daha fazla vergi veriyorum. Yarın vergi dairesine gidiyorum. Bana şans dileyin.
Bunlar abonezel arkadaşlar. Siz de istiyorsanız hemen abone olun. Hashtag İşbirliği.
<laughs> Dım dım dım. Vergi dairesinde ben bu. <laughs> Benden para istiyorlar. 100 lira, 100 lira. Aha, erkekler kadınlarınıza sahip çıkmazsanız kadınlarınız sahip çıkılmamış olur.
Yatay zeka.
Tanıştığımızda yırtık spor ayakkabıyla gezen kız adamın evine gelince 200 çift ayakkabıyı beğenmez oluyor. Hayatı boyunca ıstakozu merak etmiş, balıkçıya gidememiş.
Oğlum ses tonları bile.
Aga Bey Butcher ve Trump da ekler misin?
Hayır eklemem Günan'da git Günan. Sen de her kanalda Günan'a benzetmeye çalışıyorsun. Bu kadın ve diğer kadınlar hepsi birbirinin aynısı ses tonu ve konuşma tarzı.
Bilemem kardeş.
Değil mi?
Gerçek mi bant mı bilemem.
Sırf adama masraf olsun diye yemekte ıstakoz siparişi veriyor. Onu da yemeği bilmediği için ben bunu beğenmedim deyip geri gönderiyor. Evde karpuz peynir, dışarıda pirzola biftek. Buluşmaya yürüyerek gidiyor, buluştuğu adamın arabasını beğenmeyip laf ediyor. Babasının evinde kontürsüz tuşlu telefonu zar zor bulan kız,
Ne diyor?
Hepsi aynı kişi ama kostüm farklı gibi.
koca evinde ben iPhone'dan başka telefon kullanamam.
Köyde el arabası kullanıyor. Kocanın evinde araba isterim diye tutturuyor. Halayıkken hanım olan kurna kırar tasıyla.
Ödeleştirin bunu.
Allah kimseyi ben oldum dedirtmesin.
1. Haklı olduğu yerler var. 2. Ananın evinde, babanın evinde tezi yanlıştır.
Of sus ne konuştun be kadın.
Çünkü ana baba seçilemez. Onların evinde büyürsün. Ama eşini seçebilirsin ve eşinin maddi durumu çok kötü bir şey ölebilirsin. Aa, dur rap'e gidesim. Eşinin maddi durumunun iyi olmasını isteyebilirsin.
Bu köylüler interneti yeni mi keşfetti ya, hepsi bir anda cikti piyasaya.
Allah'a şükür baba evinde her türlü konforu gördüm.
Eyvallah.
Görmemişlerin ama koyayım.
<laughs> Eyvallah. Selim Bey, Selim Bey. Bu ne ya?
Tanrı unutmuşum.
<laughs> Oha! Örümcek adam için hem kubur hem duş.
Masterpiece Kubu.
Ya aynen öyle.
Twitch'te Ocak'ta kontratım bitiyor, bekle Kick'e gelecem Eren Aktan.
Bekliyorum kardeşim. Kontratım bitiyor senin için serbest kalmayacak. Baba.
Selim Bey'in kocası Skype'den ölen kadın için tasarladığı sade banyo.
Çok rahatsız edici ya. Ah Dofim burada olacaktı ki. Ekmek banıp yiyecekti. Ne bu ayakçılık? Artık ayakçılık da değil oğlum. Ayakkabıcılık, çorapçılık falan başladı artık. Ayak hadi neyse ona bağlı. Hadi vücuda bağlı falan yalamaklı falan yalamaçlı. Hadi onu bir nebze anlıyorum. Ya ayak nasıl da cinsel bir şey oldu ya. Çorap yiyen var. Evet herif burasına kadar sokup çıkarıyordu hatırlasanıza. Psikopatlığa bak ya. Aa, ne oldu lan? O çocuk nereden geldi?
Arkadaşlar Bengüsü bugün.
Bütün erkekler salak değildir. Bütün erkeklere salak diyorsan kendi babanı da salak demiş oluyorsun. Ayrıca Starbucks İsrail markası değil. Starbucks İsrail'de bir tane mağazası bile yok.
Helal lan Kevin De Bruyne. Bizim chat işte artık bu hale getirdiniz bu çocukları, beni mahvettiniz bizi böyle. Değildir tamam mı bütün erkekler salak.
Mert Hakan ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Helal Kevin, helal. Havuç kafaya bak baba baba. Görüp geldim abi, sanmıyorum abi.
Arkadaşlar merhaba. Sizlerle çok ciddi bir konu hakkında konuşmak istiyorum bugün.
Merhaba. Merhaba.
Hani bize çocukluğumuzda hep böyle öğretilen bir kavram vardı ya, göz hakkı. Bence artık göz hakkı diye bir şey kalmadı. Çünkü herkes artık her şeye ulaşabiliyor. Herkes istediği şeyi alabiliyor.
Doğru.
Ama bence artık göz hakkı diye bir şey var.
Ne var?
Sokakta gördüğümüz böyle Y2K giyinen böyle skinny erkekler var ya, hani böyle çok bol giyiniyorlar falan, boyları uzun falan, böyle kaykaycı tipler falan filan oluyor ya.
Eren Aktan'ın TikTok'u Eren Aktan, Eren Aktan'ın Instagram'ı Eren Aktan.
Mesela ben onları gördüğümde ben göt hakkı diye bir şey hissediyorum kendimde. Yani
Ne diyor lan?
ben sana s**mek istiyorum, anladın mı? Bu benim hakkım yani. En azından
Neler diyorsun Bağcım?
Oha.
Artık metafor da kalmadı.
<laughs> Direkt s**mek istiyorum. Aa. Oha.
Bir kere bile olsa sana götten vermek istiyorum. Bilmiyorum.
Ben bunun tarlasını sürmem.
Helal.
Hemen götünüzü kolluk kuvvetlerine teslim edin lütfen.
Helal olsun. Helal olsun. Açık açık dolandırmadan tarla marla yok direkt s**.
Bence çok mantıklı. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya ben sizi böyle hiç sevmediğiniz bir yayıncının chatine benzetsem alınmaz mısınız?
İncirler olana kadar kalma demzi iyi olmu kardeş.
Bu ne ya? Ya bir de çok şehvetli ya. Yapma artık. Yapma ya bunu. Ne yaptın ya? Nimete ne yaptın abi? Abi açıklamadım seni bak bugüne kadar falan.
Aynı sen Eren'im.
Hayır.
Şehvetli yayıncı.
Ya mesela bunu atıyorsun bana. 22 kişi beğenmiş bir de. Oğlum bu herif ünlü de değil ha. Bunu biz keşfettik. Yapmayın bak adam beni bulacak. Y2K mi bu ya? Bu ne lan?
Duyuyor musun aslanım?
Duyuyorum abi de. Yemin ediyorum diyecektim ki benim mi içim kötü? Çok mu azaltmak gerekiyor? Hayır değilmiş.
Porno izlemeye devam aga bey.
Devam devam.
Biz ince telli az saçlı kadınlarız. Tabii ki saçlarımız
Bu da mı çıktı? İnce telli az saçlı kadınlarız. Açık kızlarız. Biz anal seven kızlarız. Biz kamşat kızlarız. Biz seks yapmayan kızlarız. Biz kapalı kızlarız. Biz kapalı açık kızlarız. Biz açık kapalı kızlarız. Biz maratonist kızlarız. Biz fenerimüs kızlarız. Biz Migros tribünüz. Bu ne oğlum? Yeter artık.
İkizleriz.
<laughs> Onu da az önce gördük.
yıkadığımızın hemen ertesi günü yağlanıyor.
Biz yuvarlak yüzlü ve yanaklı kadınlarız. Tabii ki güzellik algıları yüzünden hayatımızın bir döneminde yanaklarımızdan nefret etmiş.
<laughs> Hayda. Neydir?
Bir döneminde yanaklarımızdan nefret etmiş.
Biz otizmli transitleriz. Tabii ki de böyle sesler çıkarırız.
Helal sana be.
Sendika kurmuşlar.
Biz
Hadi bakalım.
Şimdi ne yapıyor? Bak. Bak. Ne diyorsun lan sen? Benim kapıma giremezsin bak.
O ne ya? Nasıl kendi zıplıyor lan? Nasıl zıplıyor öyle?
Benim kapıma giremezsin bak.
Bu.
Bak ben cahil kadınım.
Bir şey mi bu? Aa.
Tamam mı? Benim kapıma Bak ben şimdi ne yapıyorum? Bak.
<laughs> Mükremin'in göt yapay zeka yazmış.
Bak. Ne diyorsun lan sen? Benim kapıma giremezsin bak.
Bu nasıl zıplıyor? Nasıl zıplıyor oğlum? Ne deneyeceğim lan ben bu kadar kaldıramam götümü. Yakışmadı. Askerde de böyle yaparsa çok canı yanar.
Evet arkadaşlar. Sevim Hanım ürünü kullanmış gerçekten 15 günü geçti alalı.
Ne yazıyor lan? Ne yazıyor lan? Duvardan duvara vurulmak isteyen <laughs> Sevim Hanım tekrar yeniden ürün istedi. Teşekkür ederim.
Çok memnun kalmış. Duvardan duvara vur tutturdu Gülperi Hanımcığım dedi. Gördüm dedi bir sürü mesajlar şeyde
Sadrazam Power.
Ya what the fuck?
Instagram'da falan. Niye dedi yani bu kadar çok bir kadının isteğini böyle absort ediyor bu insanlar dedi. Sonuçta istekli bir kadınım ve de sevdiğim erkekle beraber olmayı seviyorum. Çok mutlu
Ya bu ne oğlum? Gönder ustam, bize de gönder. Duvardan duvara gönder. Dayı bu ne? Bu ne oğlum? Donsuz mu çıkıyor bu konserlere? Semi Cenk ve Quarter Cenk. <laughs> The Little Cenk.
Semidik.
Koskoca konserde dik atmış herif.
Benim engeller.
Canlı da değil. Sıpıt. Ya adam göreceğim diye niye konsere gideyim? Bari canlı söylese ya. Oğlum çok çirkin gözüküyor bu ne? Memeler de ayrı tabi.